Evet. Evet doktor bey. Hı hı. Aldık ilaçları. Peki bu şeyler ne olacak? Gördüğü ufak tefek şeyler olabilir diyorsunuz. O halüsinasyonu. Küçük küçük. Tabii yok yok öksürüğü geçti sayenizde tamam. Tamam o şurupları içireceğim, bir şey olmaz. Peki. Çok teşekkürler. Sağ olun, hoşça kalın.
Zeynep.
Ozancığım, Ozancığım o şurupları içebilir misin?
Zeynep. Zeynep biraz sessiz olur musun lütfen?
Neden? Sessiz mi olayım?
E çekimdeyiz burada, görmüyor musun?
<laughs> Ne diyorsun ya? Ne çekimi?
Spor programı çekimindeyiz.
Ne?
Spor programı çekimindeyiz kızım.
Nasıl?
Ya işte Messi, işte Alex. Evet, Alex ve Messi. Hi. Merhabalar, ben tanıştırayım sizi, bu da nişanlım. Alex ve Messi'ye bir merhaba de bakayım sevgili nişanlım. Gel. Yanında durmadığını kapatıyorsun.
Mem, me, merhaba, hay.
Merhaba. <laughs> Evet. Benim teşekkürler. Tanıştığınız için merhabalar. Ben programıma kaldığım yerden devam etmek istiyorum sevgili Messi ve Alex. Ben diyorum ki Türkiye Ligi'nde her zaman fizik gücü, daha kuvvetli futbolcular daha avantajlı olduğunu düşünüyorum.
Yapma, yapma, yapma lütfen. Yapma, yapma çok korkutuyorsun beni.
Ne?
Lütfen yapma.
Ben sana dedim biraz sessiz olur musun demedim ya. Biraz sessiz olur musun demedim ya. Allah Allah. Rahatsız oluyor bak konuklarımız. Öyle değil mi Messi?
Ama yap.
Öyle değil mi Alex'ciğim ya?
Allah'ım onlar gitti, sinekler gitti. Bunlar mı geldi Ozan?
Ha bu arada sinek dediğinde yemin ediyorum şu pembe puantilerin mor sineklerine bir şey söyle. Uçup uçup durmasın yetmiyormuş gibi bir de türkü söylemeye başladılar. Programın içine ettiler ya.
Ozan yapma.
Rahat rahat şurada tartışamıyoruz ya futbolu.
Ozan yapma, doktor küçük küçük şeyler görürsün dedi.
Allah Allah. Ne küçük kızım görüyor musun kafam kadar sinekler var. Bir koyacağım şimdi uçuracağım onları tavanın dibine ha. Allah Allah.
Tamam.
Rezil ettiler beni koskoca Messi ile Alex'e ya.
Tamam.
Kusura bakmayın vallahi ya.
Tamam. Me- hangisi?
Evet. Özür dile. Özür dile çabuk Messi'den.
Özür dilerim.
Messi'den özür dile.
Excuse me.
Alex'ten özür dile.
Lex, excuse me.
Evet. Tamam. Evet.
Çok korkuyorum şu anda. Allah!
Geberteceğim bunları vallahi ya. Söyleme şu Türkiye'yi saçma sapan Türkiye ya. Hayatımda durmadan böyle Türk de Türk olsa sanki. sanki. Çok affedersin.
Normal.
Çok affedersin. Messi. Çok. Biz Türkler aslında böyle çok gergin insanlar değilizdir.
Ozan, Ozan şaka yaptığını söyle.
Alex kusura bakma. Sen Aziz Başkan'dan tanıyorsun bizim biraz gergin olduğumuz ama Messi, Messi bilmem.
Ozan şaka yaptığını söyle.
Arama giriyorsun Messi ile çeksene çok adam sinekleri al git başımdan çabuk. Şimdi Messi sen bilmezsin bizim Türk insanı aslında bu kadar sert değildir.
Ben doktoru arayacağım. Alo!
Dur alnının çatında bir tane. Dur sineği gördüm sakın kıpırdama Messi.